Arkadaşlar günaydın. Bugün Astra'yı beraber bakıma götüreceğiz arkadaşlar. on bin kilometre oldu. İlk bakım zamanı geldi. Karşıya geçeceğiz beraber vapurla. Astra şu anda abimde arkadaşlar. Karşıda buluşacağız ve beraber yetkili servise gidip arabayı bakıma götüreceğiz. Bakımdan çıktıktan sonra da on bin kilometre boyunca neler yaşadık, nasıl gidiyor, Astra ile aramız nasıl? Biraz sohbet muhabbet edeceğiz. Umarım keyif alırsınız. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi Yeniköy vapurunu bekliyorum. Ben yarım saatte bir zannediyordum. Saatte birmiş. Saatimiz şu anda on iki buçuğa bile gelmedi. O yüzden burada beklemem lazım biraz. Vallahi vlog çekmeyi özlemişim ya. Abim de şu anda tam olarak nerede biliyor musunuz arkadaşlar, bakın. Abim de tam olarak şurada bir yerde bizi bekleyecek. Oradan Astra'ya bineceğiz. Ondan sonra yetkili servise doğru yola çıkacağız. Astra'nın ilk bakımını beraber yapacağız. Sonunda geliyor. Beykoz Yeniköy vapuru pov sürüş. İsteyenler yorumlara yazsın. Makine burada arkadaşlar. Hadi çıkalım, geç kaldık.
İnsan bir selam verir ya.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Güneybatı yönünde ilerleyin.
Eve dönüş yolunda biraz sohbet muhabbet ederiz. Hem de bu yağlı triger muhabbetinden de hazır böyle bakım videosu çekerken bir konuşalım. Çünkü çoğu kişinin aslında kafasında soru işareti oluşturan noktalardan bir tanesi trigerin yağlı oluşu. O yüzden şimdi ben bakıma doğru gidiyorum. Çıkalım, dönelim. Dönüş yolunda sohbetimize devam edelim. Ne haber abicim, nasılsın?
İyi yavrum, sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim, kusura bakma selam veremedim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bakın, biz burada bir yerde bu arabayı ilk aldığımızda yolda kalmıştık. Benzini bitmişti. Benzinliğe gidecek kadar bile içinde yakıt yokmuş yani. Yaklaşık bir beş yüz metre gidip yolda kalmıştık. Ondan sonra çeşitli maceralar yaşamıştık. Polisler gelmişti, korumalar gelmişti.
F B I'nin gelmediği kaldıydı.
<clears throat> Evet, herkes gelmişti arkadaşlar. Üstüne bir de suçlu durumuna düşmüştük. Hani arabanızın benzinini takip etmek zorundasınız falan diye derdimi anlatana kadar göbeğim çatlamıştı. Çünkü gerçekten hiçbir suçumuz yoktu yani. Arabayı sıfır teslim aldık. Benzinliğe giderken araba yolda kaldı yani. Yani hiç içinde benzin yokmuş. Heh.
İnanılmaz korunan bir yer olduğu için.
Evet, çok önemli bir yerin.
Bizim de körün taşı gibi arabanın orada benzini bitecek olduğu için.
Aynen. Yani
iki yüz metre sonra sola dönün.
gerçekten sağlam korunan bir yerin önünde benzin bitti. Denk geldi.
Oğlum biz SWAT'lar inmedi ya oraya.
Yani helikopter falan <laughs> gelecek diye korktuk bir ara.
<laughs> Enteresan bir tecrübeydi. Biraz farklıydı ama neyse, <laughs> macera oldu.
Ha burası işte bak.
Burası mıydı? Burada bir yerde kaldık işte.
Sola dönün.
Nasıl arkadaşlar? Bugün de hava şansımıza şahane. Evet abi, burası bak.
Şokolade gibi. Abi çok yüksek güven. Acayip korunuyor. Sinek uçsa hemen.
Evet evet. Beykoz da çok güzel ama buralarda daha bir düzen var. Araba burada stop etti arkadaşlar.
Bak görüyor musun?
Tıtık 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 dedi. <laughs> Ben dedim ne oluyor?
<laughs>
Benzin bitiyor olamaz.
Sonradan ama şey yaptılar. Bizi haklı bulup e, benzini koymaya gelen arkadaşa <laughs>
Evet. Aynen. Sonradan bizi haklı buldular. Yetkili servisten benzin doldurmak için geldiler.
ona bir fırça kaydılar.
O, o gelenlere birazcık azarladılar. Adamın arabasına niye benzin koymadan yola gönderiyorsunuz diye. Zaten çok bir benzin isteğim de yok yani. Benzinliğe kadar gidecek kadar olsun yeter ama neyse, bu da işte te şey olmuş oldu ya. Ana hatıra olmuş oldu.
Ya şeydi şuradaki gösterge, benzin göstergesi tamam ama şimdi ben Leon'dan indiğim için bir onu biliyorum.
E, sarı yanıyordu işte, şey bitik gösteriyordu, tamam.
Böyle de çok şeyi bilmiyorum yani. Hani orada bir de ibre yok, bir şey yok. Farklı be yani bunun şeyi biraz.
Bunun sebebi aslında şey arkadaşlar, araba teslim edilmeden önce bazen böyle servisteki duruma göre, otoparkın durumuna göre falan aşağı yukarı ileri geri falan almaları gerekiyor. İşte öyle marşa bas, ileri al, geri al falan filan derken o süreç de birazcık uzarsa içindeki son benzin de böyle deponun dibini sıyırmış oluyorsun. Neyse gidelim bakalım. Yaşadık böyle bir şey.
Gönderdim maili de.
Arkadaşlar şimdi servise bıraktık arabayı. Ee, zaman geçirmemiz lazım biraz. Burada Subaru servisi de varmış. Subaru bayisine hiç gelmedim daha önce. Merak ettim bakalım. Arkadaşlar bakın burada bir tane Forester var. Subaru gerçekten benim de böyle çok ilgilendiğim bir marka değil açıkçası. İlk defa da şu anda Subaru showroom'unda geziyorum. Güzel gözüküyor ama. Yatay yerleştirilmiş dört silindirli, dört zamanlı benzinli. E-Boxer. Boxer motorları severim. Sesleri güzel olur.
Oğlum bizim Astra'nın koltukları daha rahat lan. <laughs> Yemin ederim daha rahat.
<laughs> Bizimki A G R koltuk ama. Bak ama Harman Kardon varmış bunda.
Yani
Yo, ben beğendim koltukları.
abi yani baldır desteği yok yani bir kere.
Tamam evet, hani baldır desteği olsa daha güzel olur ama koltuk bence güzel ya. Ve ben bir şey söyleyeyim sana, ben arabanın şu an sürüş pozisyonunu çok sevdim.
Öyle mi?
Çok sevdim. Bak kaput ne kadar güzel gözüküyor.
Sen daha iyi anlıyorsun değil mi?
Ya bir kullanasın, direksiyon falan da çok hoşuma gitti benim ya.
Bunların hepsi aynı mı? İyi boxer diyor.
Arabanın oturuş pozisyonunu sevdim ama içerisi biraz şey gözüküyor. Çok old school gözüküyor. Vites, orta konsol, orta ekran.
Evet biraz böyle şey gibi.
Aynen old school gözüküyor.
Alaturka.
Bak şurada kör noktaları var. Aynanın içinde.
Ha o, o tarafa mı koymuşlar?
Şurada. Aynen. Kadranları falan da burada güzel gözüküyor. Ya bir retro hava var arabanın içinde. Old school gözüküyor ama farklı. E S P off tuşu falan var. Bir de mesela bak şeyi kapatabiliyorsun. Galiba şu yorgunluk algılayıcının tuşu var şurada. Onu kapatabiliyorsun. Dolu araba. Donanım da bak koltuklarda hafızası da var.
Oo, arkası hangar gibi ha.
Arkası biraz hangar gibi, evet.
Vallahi çok geniş arkası.
Yani bak bir seksen altı bir seksen yediyim.
Oo, bayağı rahat ettim.
Önde evet, genişmiş yani.
Üf. Çok iyi arkası.
Evet.
Ya arabayı kullanacağın zaman çok amaçlı düşünmen lazım ama işte bu tuşlarda muşlarda bir, bir Toyota hissi alıyorum ya.
Ya ben...
Arkadaşlar arabalarda bir mekaniklik var ve gerçekten hoşuma gitti. Yani bazı şeylerden sıkılmış, sıkılmışım, onu fark ettim. Her şeyi açıp kapatabiliyorsunuz ve yani böyle tuşlar böyle. Bir şey söyleyeyim mi ya, ben mekanikliği gerçekten seviyorum. Ee, kablosuz şarjı bile buradan tuşla kapatıp açabiliyorsunuz. Yani teknolojiyle mekanikliği güzel harmanlamışlar. Arkadaşlar şimdi Opel'e çıktık. Astra'nın giriş paketini aldığınızda bizimkiyle gerçekten arasında bayağı fark olduğunu fark ettik ya. İşte ekranlarında fark var, daha küçük.
Bak şimdi söyleyeyim. Ekran geç şurası. Ya burada piyano bilek detayı var bizimkinde.
Değil mi? Bizde var.
Ondan sonra ekran ufak. Şurasını çek bak. Şurası normalde şeyli, bizimki böyle açmalı.
Aynen.
Burada böyle bir sürgü yapmışlar. Biraz daha şey. Koltukları farklı.
Şu açtığında koltuk. Yani özellikle şu ortadaki kol dayama falan arabanın içini bayağı değiştiriyor ekranlar.
Böyle jantları falan işte farklı duruyor.
Tabii baksana. Jant bile arabayı bayağı farklı gösteren detaylardan bir tanesi. Jant önemli ya arabada. Baksana. Arkadaşlar bakın Astra Astra E denk geldi bir tane elektrikli. Anahtarı da içinde sanırım. Start'a bastım.
İçinde içinde burada.
<laughs> Aynen oradaymış. Çalıştı yani şu an. Ee, koltuk ısıtmaları falan var. Koltukları Alcantara. Ekranlar falan.
Direksiyon da var burada. Direksiyon ısıtması.
Evet, direksiyon ısıtması da varmış. Bunda yani bir kalite hissiyatında kumaşlarda farklılık var.
Aynen kumaşlarda farklı ama çok büyük bir farklılık yok yani.
Evet. Bir de sunroof var abi bak şimdi.
Sunroof güzel.
Aynen.
Ya Mokka'yı ben merak ediyorum. Mokka'ya bakalım.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Araba servisteyken bir şekilde zaman geçirmemiz lazım.
Astra olmasaydı ben Mokka'ya binerdim yani.
Böyle dolaşıyoruz. Bak ekranları da böyle. Bakayım şurada. Biz...
Aa, bunda navigasyon geliyor bak ortaya. O farklılığı var. Gördün mü? Navigasyonu alıyorsun bunda oraya. Bak.
Arkadaşlar şimdi Astra'mız bakımdan çıktı. Ee, yıkamaya var. Burada bir yıkama yeri var. Her yetkili serviste olduğu gibi arabalar çıktıktan sonra normalde yıkanıyor. Ama biz arabayı aldığımızdan beri kendimiz yıkıyoruz. Ee, o yüzden şimdi eve gidip yine abimle beraber kendimiz yıkayacağız. Şimdi ödeme işlemlerini halledelim. Ondan sonra binelim. Eve giderken şu yağlı triger konusundan birazcık bahsedelim. Hem de ilk bakımda neler yapıldı, bakım periyotları nasıl, neler değişti, hangi yağ kullanıldı, bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Araba birazcık kirli. Ee, acilen yıkamamız lazım. Yolda görüşürüz. Ben şimdi içeriye geçeyim.
Direksiyonunu falan kaplamışlar. Koltukları kaplamışlar. Arkadaşlar arabamızı aldık. Bakımımızı yaptırdık. Yağımızı değiştirdik. Normalde on beş bin kilometrede bir bu arabanın bakım periyodu ama biz on bin kilometrede bir yaptırıyoruz. Daha doğrusu on bir bin kilometredeyken yaptırmış. Yani daha erken yaptırıyoruz. Servisten gerçekten şu anlamda memnun kaldım.
altı yüz metre sonra rampaya girin.
Yani hayatımda yaşadığım en hızlı servis deneyimiydi, öyle söyleyeyim size. Arabayı verdik ve direkt aldık. Normalde bayağı sürer yani bu işler. Ee, beklemekten sıkılırsınız. Güzel oldu, hızlı oldu, temiz oldu. Gelelim bu arabadaki bu yağlı triger muhabbetiyle alakalı olan duruma arkadaşlar. Hep düz gideceğiz ya, en soldan gideceğiz değil mi abi?
Evet.
Bilmiyorum, psikolojik midir nedir, böyle motor daha bir sessiz gelmeye başladı bana şu anda.
Şimdi motor yağı beş otuz Total Quartz Neo diyor.
Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi bu arabaların, yani özellikle bu bir iki PureTech motorlara fabrikanın önerdiği, üretici firmanın önerdiği kendine özel yağı kullanmanız gerekiyor. Bu arabada da Total'in e, Quartz serisini öneriyorlar. E, o yüzden hani onun haricinde gidip de rastgele bir beş otuz yağ koymak bu arabaya yapabileceğiniz en büyük kötülük olur. Zaten bu yağlı triger muhabbetinde ilerleyen dönemlerde problem çıkmasının en büyük sebebi üretici firmanın önerdiği yağı kullanmamak. Ee, yani götürüp sanayide, yani sanayide bile yaptırsanız bu arabanın hangi yağı önerdiğini bilip o yağı kullanmanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim size. O yüzden şimdi burada genelde yağ seçerken ne önemli olur? İşte yağın viskosite, viskosite değeri önemli olur. Yani norm işte beş otuz mu, on kırk mı, işte yirmi elli mi, sıfır otuz mu gibi olan değerler var ya, genelde bunlara bakılır ya arkadaşlar. Bu arabada sadece yağın normuna değil, başka detaylarına da bakmanız gerekiyor. Burada Total'in Quartz diye bir tane serisi var. Onu öneriyorlar. Zaten yetkili serviste de onu kullanıyorlar.
beş otuz Quartz Neo.
Aynen. Yani önerilen yağı önerilen zamandan daha erken bir şekilde değiştirdiğinizde e, bir şey olacağını ben açıkçası kendi adıma söyleyeyim, öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Hani o bahsedilen, evet, o genelde bu yaşanılan kötü tecrübeler şeylerle alakalı oluyor.
Ya bu motor için yapılmış bir yağ yani.
Böyle hani sanayide, sağda solda önerilen yağı kullanmadıkları zaman, bakım periyotlarını geçirdikleri zaman biraz bence yaşanıyor diye düşünüyorum. E zaten ben de her şeyi videoya çekiyorum. İleride eğer hani böyle bir durum olursa da sizinle paylaşırım. Ama bana işte benim arabam yüz elli bin kilometreye geldi, hala da kullanıyorum abi diye mesaj atan takipçilerim de var açıkçası. Aynı motor yine bir iki PureTech, e, trigeri yağın içinde çalışıyor onların da. Ama yüz elli bin kilometreye geldi, hala devam ediyorum diyen takipçilerim de var.
Burada tapa contası, yani klasik yağ filtresi, cam suyu koymuşlar.
Evet.
En son fiyata geleceğim. Hava filtresi koymuşlar. Polen filtresi değişmiş. Ondan sonra totalde de bize altı bin yedi yüz doksan yedi T L bir fatura çıktı.
Evet.
Ee, on bin bakımı için. Normalde on beş bin de ben on binde getirdim arabayı yani.
on bir bin kilometre oldu. Arabadan memnun muyuz? Vallahi açıkçası genelde abim kullanıyor arkadaşlar arabayı.
Ben memnunum arkadaş.
Ee, siz de zaten görüyorsunuzdur. Ben genelde dedeyle geziyorum, Altima'yla.
Beni de görüyorlar yolda.
Abimi de yolda görüyor. <laughs> Onlara da arada sırada görenler de Instagram'dan takip edenler beni genelde hep dedeyle görüyorlardır.
Ee, Otolimit istihbarat paylaşıyor.
<laughs>
Lan ifşalandı.
Arabayı genelde abim kullanıyor. Ee, ya ben de kullanıyorum da ben daha nadir kullanıyorum. Vallahi
Leon'a, Leon'a güzel baktık. Buna da güzel bakacağız. Bakımları zamanından önce hatta.
e, zaten evet, uzun yıllar bizimle beraber olacak inşallah zaten.
Ya biz temiz kullanırız, kullanacağımız şey yani.
Velhasıl arabadan memnun muyum? Açık konuşacağım. Memnunuz yani, ailecek memnunuz. Bir sıkıntı yok. on bir bin kilometredir böyle bizi mağdur ettiği, rahatsız ettiği herhangi bir şey olmadı.
Ya uzun yolu çok keyifli bu arabanın.
Evet.
Harbiden keyifli yani.
En keyifli noktası bence de.
Yola, yola güzel yapışması, konforlu, yani yüksek süratte konforlu hissettirmesi çok önemliydi benim için. Onu gayet güzel yapıyor yani.
Ben de uzun yolunu seviyorum. Özellikle şanzımandan dolayı seviyorum. E A T sekiz devir oranları çok iyi arkadaşlar. Böyle çok yüksek süratlerle,
Güven veriyor, güven veriyor araba. O konuda iyi.
yani yüksek süratlerde düşük devirle devam edebiliyor. E, torku da fena değil arabanın. Yeterli. iki yüz otuz Newton metre tork.
Viraj kabiliyeti falan.
Aynen. Ya özellikle ben bu arabanın en çok zaten arkadaşlar sürüş dinamiklerini, yani sürüşe dair olan şeylerini seviyorum. Yol tutuşunu, viraja girişini çıkışını. Ki bence de ön plana çıktığı nokta bu arabanın bu. Ve yani on bir bin kilometredir de dediğim gibi her şey yolunda ilerliyor. Yakıt tüketimi biraz fazla geliyor olabilir kullanıcılara. Evet doğru, T S I grubundan zaten biraz fazla yakıyor. Onu da söylemiştim ben.
Bir buçuk iki litre.
Ama böyle yolunu bulursa, açık bir yol bulduğu zaman, ondan sonra böyle trafiğin yoğunluğu biraz azaldığı zaman biraz da böyle hani kontrollü kullanırsanız yakıt tüketimini aşağıya çekebiliyorsunuz yine bunda da.
Yani şöyle söyleyeyim, böldüm seni ama T S I affediyor. Affediciliği var T S I'ın. Yani düzgün kullandıktan sonra düşürebiliyorsun ama bu affetmiyor yani.
Değil mi? Bunda o kadar olmuyor.
Takılı kalıyor böyle.
Ama bak şimdi ben şunu hissediyorum. Şu abim araba kullandığında ben hissediyorum. Abim mesela biraz sert araba kullanıyor bence. Ee, o şimdi o kabul etmeyecek de. <laughs> Gaza biraz hızlı basıyor. Yani öndeki araba ilerlediği zaman o da tamamen şeyden kaynaklanıyor. Avrupa yakasında araba kullanmaktan kaynaklanıyor arkadaşlar. Avrupa yakasında gerçekten yani çok fena bir hengame var trafikte.
Buraya gelene kadar kanser oldun oğlum işte.
Evet, ben bile sinirlendim yani.
Kaç tane olay oldu.
O yüzden ben kullansam biraz daha az yaktırırım gibi hissediyorum. Kendi güzergahlarımda kullansam daha az yaktırırım diye düşünüyorum. sekiz nokta altı gösteriyor şu anda. E İstanbul içi yoğun trafikte de sekiz nokta altı kabul edilebilecek bir değer değil bence.
Ekstra.
Performansından da bu arada memnunum.
üç kilometre sonra sağdaki çıkışa girin.
Yani bence bir iki turbo, bir iki hacminde turbo bir arabadan alabileceğiniz maksimum verim budur yani. Bastığınız zaman güçsüzlük hissetmiyorsunuz yani.
Ya geçen Kuzey Marmara'da Kuzey Marmara'da yani limitöre dayan, dayandı yani işte.
Evet, yani mesela limitörünü falan da istediğiniz zaman hani bir bakayım limitörü neymiş dediğinizde görebiliyorsunuz.
Bana mısın demeden çıktı.
Bir tıkanıklık hissedilmiyor. O yüzden yani bir iki hacminde turbo bir motorun yapabileceği bence maksimum şeylerden bir tanesi zaten budur herhalde. Memnun ediyor yani kendi kulvarında, düşük silindir hacminde bence memnun ediyor performans olarak. Vallahi memnunuz. Bakımını da yaptık. Artık bir sonraki bakım bir sene sonra ya da on bin kilometre sonra ha, tekrardan yaparız.
on bin, on bin kafa rahat. on bin kafa rahat yani.
Bu videodan böyleydi arkadaşlar. Köprünün üstünde videoyu kapatalım.
Şöyle çekeyim bakayım köprü.
İstanbul çok güzel şehir arkadaşlar ama ne yazık ki şu dur kalk dur kalk dur kalk gerçekten ömür geçiyor, ömür.
Gidelim birader buralardan.
Vallahi trafikte ömür geçiyor ya. Ya insan bir noktadan sonra herhalde biz de yaşlanıyor muyuz, ne oluyor ben de anlamadım.
Yaşlandık.
Arkadaşlar umarım keyifli bir vlog olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarzda vlogların devamını gelmek, gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Düzenli olarak video atıyoruz zaten. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.